Herkese selam. Bugün tekrardan Hellcase'teyiz ve Hellcase'de 400 dolarlık bir bakiyemiz var. Bakalım bunları neler yapabileceğiz. Eğer siz de Hellcase'e gelip kasa açmak istiyorsanız buradaki promo kod kısmına tıklayıp çıkan bölüme kaxrame yazarak %10 deposit bonus ve 70 cent bedavadan alabilirsiniz. Hemen başlıyorum. Event kasalarını geçeceğim. Burada Premium Knives'ın indirimli olduğunu gördüm. Hemen bir tane göndereceğim sadece 132 dolar. Biraz pahalı. Bakiyemizin neredeyse yarısını kullandığı ama Lore'a çok yakınsın ama gelmeyeceksin, evet. 70-80 dolar arası bekliyorum bunu. 91 dolar, o tamam, beklediğimden iyi. Hemen çıkalım, bir 40 dolar kaybettik. Şöyle aşağı inip belki birkaç tane farm kasasından açabilirim. Biraz daha aşağıda olmaları lazım. Evet, buradalar. En pahalısı bu gibi gözüküyor. Hemen belki 50 tane gönderelim mi? 25 dolar 50 tane gönderdim. Hiçbir şey gelmemiş. Sadece 4 dolar. Bir tane daha gönderdim. Yine gelmedi. O zaman 10 tane daha gönderiyorum. Bu sefer açılışını izleyebiliyoruz. Bakalım ne geliyor? Hiçbir şey gelmiyor gibi. Oranı kaç bilmiyorum, yazmıyor ama hemen çıkalım o zaman. 75 cent de buradan geldi. Böyle geleceğim, 51 dolarlık böyle bir kasa var. Hiç görmedim. Ha, bu şekilde olacak. Her açışımızda 51 dolar vereceğiz. Ve içinden en düşük bakalım ne kadar çıkıyor. 22 dolar sanırım. Bir tane hemen açalım. Şu hemen ortadan gönderdim. Yani 23 doları tutturduk. Satacağım. Bir tane daha deneyelim. Çok da güzel bir şey yokmuş aslında. Ben refresh. Bir tane de bundan gönderiyorum. Yine 23 dolar geliyor. Tamam, o zaman yeter. Çıkalım. Bunu envanterde tutacağım. O zaman şu 3 dolarla gelip buradan şöyle 1, 2, 3, 4. Ben hiç profit yapamadık gibi, evet. Dolardan açıyoruz. Bir tane daha açacağım. Yeterli. Hemen yenileyelim. Yine gönderiyorum birkaç tane. Böyle bu sıranın hepsini açalım. Hiçbir şey gelmiyor ama. Bir tane daha açacağım şu sıradan. Güzel. En azından 2 dolar aldık. Arasında en iyisi buydu ama yine profit yapamadık. Hemen geleceğim. Bakalım kasa savaşı var mı şu an? 19 tane var gözüküyor. 20 dolarla hemen katılıyorum. 7 kasa dönecek. Çok da uzun sürmez. Evet, ilk kasa. 1.83 çıkarıyoruz. Çok da kötü değil. Karşıya göre iyi. Kasa ne kadar bilmiyorum ama Mortis çok güzel. 1.71. Bundan 4 tane daha var aynı kasadan. İlk çıkarttığımızın aynısı. 2 dolar hem de. Daha da iyi. 13 kasa. Bakalım bu sefer de o çıkarttı. Ama biz yine yüksek çıkartıyoruz. Şu an kazandık gibi duruyor. Bakalım son kasaya kalabilir biraz ama Franklin pahalı olması lazım. Derken 10 dolar çıkarıyor karşısı. Evet, biraz kötü oldu. Factory New StatTrak çıkarttı. Bize de böyle bir drop lazım ama toparlayabiliriz hala. Şu an 2 dolarlık bir fark var. Yani güzel bir şey vurursak ki vuramadık gibi. Evet, çok ucu ucuna kaybettik. Bir tane drop yüzünden. Böyle 80 dolarlık var, hemen buna katılalım. Kimse gelmez gibi bot çağıracağım. 3 kasa 77 dolarımız kalıyor. Bunu kazanmamız lazım. Evet, dönüyor ilk kasa.
Ne gelecek? İkimize de aynı geliyor. Bakalım hangimizinki daha pahalı? 12. Bu kasadan da AK çıkarıyoruz. Güzel. En azından 3,5 dolar diyeceğim. Adamınki daha pahalı. Son kasa güzel bir şey vuramazsak ki vuramadık gibi. 30 dolar çıkarttı. Onun için de profit değil. Çok kötü bir savaştı. 73 dolar son olarak bunu da açabiliriz o zaman. Biraz da envanterde vardı, hemen botları çağırıyorum. 5 kasa, en kötü envanterdekini satıp biraz daha farm atabiliriz. İlk kasa dönüyor. Sticker kasası çok ümitli değilim ama. Simple çıkarttık. Ama adam 19 dolar çıkarıyor. İkinci kasadan da bir USP çıkarttık. Güzel ama 5 dolar sadece. Şu an çok gerideyiz. Kazanmamız çok zor gibi. Yine altın çıkaramadık. Ama 28 dolar. Güzel bir comeback. Şu an ikinci olduk. Çok güzel gözüküyor. Kaç dolar? 4 dolarmış. Çok da iyi değil. Son kasaya kaldık ki 10 dolar. Hiçbir şey beklemiyorum o kasadan. Evet, kaybediyoruz. Bakalım. Çok güzel kazandı aslında adam. Hemen gelip envanterdekini satacağım. Böyle sattım. 48 dolar. Bakalım bununla ne açabiliyoruz? Da belki bu battle'a bile, bu battle'dan çıkacağım. Başka bir battle'a bakalım. 21 dolar hemen katıldım. Kaç kasa? Bayağı bir kasa var. Bu da son olur. Hemen hızlı dönsünler. 2 dolar çıkarttık. En azından bunu kazanalım. Bak bir kazancımız olsun. Çok kaybettik bugün. 2 dolar çıkarıyoruz. Güzel. 5 dolardayız. Şu an 2 dolar bir öndeliğimiz var. Bakalım 24 cent. Son 6 kasa ama hep 5 tanesi aynı. Son kasa ne kadar bilmiyorum. Karşı güzel çıkarttı yine. 20 cent de olsa. Çok kötü geldi. Derken 3 cent daha pahalı. Hiç öyle gözükmüyordu ama. Son 3 kasadayız. Bundan sonra tabii ki. Şu an bunu kazandık gibi duruyor. Karşı çok büyük bir drop atmazsa ki bu pahalıydı. Evet, 1.77. Son dönüşü aynı çıkarttık. Aynı bitiriyoruz. Son kasaya kaldı bakalım. Ne çıkacak? Mac'ten çıkarıyoruz. Karşıdan daha pahalı. Çok ucu ucuna kazandık. Ben bunu satacağım ve burada bitireceğim videoyu. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.